Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Windows Form Application'ımıza nasıl buton ekleneceğini, bu butona nasıl kod yazacağını ve birkaç özelliğini değiştirmeyi öğreneceğiz. İlk önce araç kutusundan buton yazıp butonu sürüklüyoruz. Burada küçük oldu. Bunu şöyle büyütelim. Bunun yazısı da küçük oldu arkadaşlar. Bunu da fonttan 3 noktaya basarak boyutunu büyütelim. Kalın yapalım. Ben bunun text'ini de beğenmedim. Buton bir hoş değil. Bunu da text'ten değiştiriyoruz arkadaşlar. Buraya tıkla yapacağım. Tıkla dedik. Ben bunun arka planı da beğenmedim. O ne öyle diyoruz. Buradan back color görünümden back color'a gelip bunu değiştiriyoruz. <laughs> Active caption yaptım. Şimdi buna iki kere tıklayarak kod bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada fazla bir kod bölümü var. Bunu değişelim. Burada mesela buton 1'e tıklandığımızda message box olarak bize butona tıkladınız mesajını iletsin. Burada message box, mesaj dedim yanlışlıkla. Message box nokta show diyoruz. Butona tıkladınız. Tıkladınız. Benim D'm çalışmıyor sanırım. Burada noktalı virgülle koyduk ve kodumuz bu kadar. Şimdi F5'e basıp formu çalıştırıyoruz. Geliyoruz buraya. Tıklıyoruz. Butona tıkladınız diyor. Videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Bay bay.